Ya panter dede, biz bir soru soracak sana be.
Sormayayım.
Seni bülü dediler. Ya bak hele, bu ara dünya düz deyip bir şeyler konuşuyorlar televizyonlarda. Sen biliyor musun bunu? Dünya düz mü yuvarlak mı? Düz mü yuvarlak mı?
Lan oğlum maytap geçmiyorum lan. Bilin diye bir şey var lan. Hiç mi ajans dinlemiyorsunuz siz? Allah Allah. Lan oğlum gemiye baktığınız zaman denize doğru gidiyor. De temmem o yana değil, burnunun ucuna doğru. Sonra kayboluyor. Bu yuvarlaklığını ifade eder bana kalırsa.
Yuvarlak mı değil mi? Sen bana onu söyle.
Oğlum şimdi dünyaya dolanmadım. Yuvarlak muvarlak onu bilmiyorum. Yalnız dünya oldu bir yalak oğlum. Anladın mı? Hak hukuk çiğne yala. Hayvanlar kovalıyorlar. Çok para kazanayım diye arkadaş. İşçinin hakkını yala. Onun için dünya yuvarlak olmuş, düpdümdüz olmuş, grevler vurmuşlar, onu bilmem. Lan oğlum dünya olmuş bir yalak lan.